Evet arkadaşlar, kanalıma yeniden <laughs> hoş geldiniz. Bugün sizlere BALLISTIC karakterinden bahsedecek. BALLISTIC karakterin pasiflerinden bahsediyoruz. BALLISTIC'in pasifi eline üçüncü bir silah alıyor. Şu şekilde geliyorsunuz, X tuşuna basarak eline üçüncü bir çantasına daha doğrusu. Kullanmak istiyorsanız da H tuşuna basarak elinize alabiliyorsunuz. Bu şu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Üzerinizdeki yelek beyazken aldığınız silah beyaz formda. Üzerinizdeki yelek Evo arttıkça mavi olduğunda silah da mavi oluyor. Mor olduğunda da şu şekilde gördüğünüz gibi mor olmuş oluyor. Attachment'ları, yani karakterin attachment'ları şunlar, şöyle şu şekilde gösterelim. Şunlar mor şeklinde olmuş oluyor yani. Bunlar beyaz. Öyle düşünün. Şuradaki mor uzatılmış gibi. Bu şekilde yeleğinizin seviyesine göre pasifin öyle değişiyor. Ee, ve ayrıyetten üç silah taşımasının yanı sıra ultiyi bastığınızda bu silahı direkt elinize alıyor ve en üst seviyede silahı en üst seviyeye getiriyor. Yani direkt golden seviyesine getiriyor. Bütün attachment'larıyla kullanabiliyorsunuz. Arkalıkla, arkalıklarda dahil buna şu şekilde direkt en üst full seviyede kullanıyorsunuz ultisi ve size sınırsız mermi, sağ altta da gördüğünüz gibi merminiz sınırsız o süre boyunca arkadaşlar, merminiz sınırsız kalıyor. Ee, ekstradan bu şekilde ultisi.
Takım arkadaşlarına.
Takım arkadaşlarına da arkadaşımızın dediği gibi hareket hızı da veriyor. Ee, ve üçüncü silahınızı bufflıyor. Şöyle yenilediğimiz için bir daha yeniden alalım. Diğer şekilde gösteririz. X tuşuyla alıyorum ben. Tabi siz bunu değiştirebilirsiniz. Ultiyi bastığınızdan direkt elinize veriyor silah. Ve ayrıyetten ee, mesela ultinize, BALLISTIC ultisine Rampage aldığınızı düşünün arkadaşlar. Ultiyi bastığınız sürede direkt size charge'lı bir şekilde Thermite ver, varmış gibi. Normalde Rampage'e Thermite'le charge'lıyorsunuz bildiğiniz gibi. Direkt size charge'layıp veriyor bunu. Bunu bununla öyle e, ekstradan e, Sentinel'de de charge'lı, Prowler'da da charge'lı. Yani arkasına bir şey takılarak güçlendirilen Sentinel gibi, işte Charge Rifle gibi, Prowler gibi silahları da direkt size son haliyle charge'lanmış bir şekilde veriyor arkadaşlar. Yani full artı full kullanıyorsunuz silahı. Hiçbir eksiği olmadan.
Tamam mısın? Hemen Q'sundan bahsediyorum arkadaşlar. Q'su şu şekilde targetlanan rakibe atabiliyorsunuz şu şekilde görmeseniz bile. Bir kere targetladığınız zaman, bir defa kilitlendiğiniz zaman o rakibe istediğiniz yerden yollayabilirsiniz. Q'ya bir belirli bir saniye basılı tuttuğunuzda zaten direkt otomatikman e, rakibe doğru tuttuğunuzda elinizi targetlanıyor. Mesela yolda Kamil gösterge olarak anlatalım direkt. Q'su ne yapıyor? Şöyle bir ekranınızın ortasında bir ibare çıkıyor, ateş ettikçe doluyor. Bunu eğer kırmızıya getirirseniz arkadaşlar silahınızı kullandırmıyor. Bir daha Q at Kamil. Hızlıca bir daha gösterelim. Eğer bunu beyazda tutarsanız hiçbir sorun yok. Biraz sıkıp bırakırsanız, ama bunu kırmızıya getirdiğiniz zaman şu şekilde elinizden silahını bir anlık alıyor. Hemen bufflarından bahsedelim. Soldaki Tag Lifetime Triple dediği Q'nun rakibin üzerinde kalma süresini arttırıyor. Sağdaki de ultinize ekstradan on beş saniye ekliyor. Sağdakini tavsiye ediyorum ben size arkadaşlar. Soldaki yani Q üzerinde kalsan olur, kalmasın olur. Çünkü iki tane zaten direkt kendiliğinden pasifi. Yani iki tane olacağı için çok bir sorun değil. Sağdakini ultiyi verdiğiniz zaman da ultiyi kullandığınızda gel Kamil. Rakibi şu şekilde öldürdüğünüzde bakın ekstradan second, yani ekstradan size saniye vermiş oluyor. Yani adamı öldürdükçe bunun süresi artıyor ve ultiniz bir nevi fight'ın ortasında hemen bitmiyor. Soldaki de dediğim gibi Q'nun pasifinin biraz süresini arttırıyor. E, ikinci pasifte de soldaki iki tane Q veriyor ekstradan. Yani Q'nuz dörde çıkıyor arkadaşlar. dört tane Q atabiliyorsunuz. Sağdakini hemen gösterelim. Change Legend. Hemen sen de buff'la kendi Q'nu Kamil. Sağdaki de şu şekilde demin gösterdiğimiz gibi e, yine targetlanıyor, atıyor ama ekstradan şöyle bir özelliği var. Şimdi dediğimiz gibi arkadaşlar e, sağdakine verdiğimiz zaman da şu şekilde attığınız zaman iki Q'nuz olmuş oluyor ama bunun şöyle bir özelliği var. At bana Kamil. Diğeri gibi kırmızı yaptığınızda ekstradan hem şöyle bir görüşünüzü hafif böyle kısıtlıyormuş gibi oluyor. Ve bir daha at Q'yu bana. Altta skillinizi ve ultinizi kullanmanızı engelliyor arkadaşlar. Yani kırmızı yaptığınızda skillinizi ve ultinizi kullanmanızı belirli bir saniye engelliyor. Bu şekilde yani bu tamamen size kalmış. Zaten iki tane Q var. dört tane Q yapmak yerine sağdakini seçmeniz daha mantıklıdır. Pasif dediğim gibi kendine üçüncü bir silah alıyor. Ve bunu yeleğinizin seviyesine göre bu silahın da üzerindeki attachment'lar buff almış oluyor. Ekstradan bu şekilde. Başka anlatmadığımız bir şey kaldı mı özellik olarak balistikte?
Kamil yok. Yani tercihlerinizi iyi yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Tabi sizin oynayış tarzınıza göre de değişiyor bunlar. Nasıl kullandınız.